Muayene bilmiyorum ben. Hayır bilmiyorum. Sosyal, med sosyal medya ne? Ben bilmiyorum. İnternet. Türkiye'ye geldim. İnternet. Ben bilmiyorum. Çok az evet. alıyorum, sana, Peki, Ay, çok... Bir bey gelmiş efendim. Kimmiş? Dolmalık bir bey. Köyden komşularınız indir. <laughs> Ablam! açalım ben doktorum. <laughs> Doktor mu? Doktor tabii İngiltere'de boş okudum. Boş ver boş ver. Ama okudum. Yok boş ver. İngiltere'de okudum. Hayır söyle seni nasıl sevdiğimi Haydi sen... Alo Necat <laughs> ben Kimsiniz? Valla Mahmut ne haber? Üçken... <laughs> komik bir şey varsa söyleyin biz de gülelim Hocam çatalınız gözüküyor <gülüyor> <gülüyor> Bir bey geldi efendim Kimmiş? Dolmalık bir bey Köyden akyaba ile <laughs> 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 Ya bundan daha komik bir şey olabilir mi ya? <laughs> ben her sabah senin suratını göreceğim ya. Çok sıkılacakmışım gibi geliyor bana. Tamamdır kardeşim. Tamam. Ta çok selamlar. Tamam. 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 Yeşil yandı, Yürü, yandı. yandı. Burada integralini aldığında. Ay, hemen git hemen git. Hocam kaç gidiyor. Özel durun. Özel Hırsızlık yaptım dönemleri kaleme alıyorum. Kalemi nereden aldın? Gel lan buraya. Bulut ben de dışarı. Abi evde su kalmamış ya. Evde su kalmayınca. İşte ben akşam partiye gideceğim. O kızlar falan da olacak. Parti, kız. <laughs> tamam, kalktım Sen kaç yaşındasın? Allah ne yalan söyleyeyim. 40'tı. 40. De 40. <laughs> Zaten emperyalizmin başlattığı bir şey bu. Alo? Empezinemizin başlattığı... Biz nesillerdir Tadelle yiyoruz. Az siz ölmüyorsunuz ki. Heee. Edward ne yapıyor? Hekbel. Senin bir rengin soldu ya. Youtube'a Pinani'den bir şarkı söyleyip koydum. Şarkı sürpriz olsun. Youtube'a girip izlerseniz sevinirim. İyi günler. Koç'ta %100 bursu burslu okuyorum. Süper. Koç'ta %100 burslu okuyorum. Koç. Ben sinirlendiğim zaman gözüm hiçbir şey görmüyor Sina. Neredeyiz Sina? Ne oluyor? Görmüyorum. Nerede? Söyle lan para nerede? Vallahi bilmiyorum. Ay bilmiyorum kuru. Kuruyum ama para bende. Aa yakaladık götürün. Hocam dersinizi bölüyorum ama. Hocam olur mu hep gelin siz ya. Çıkıyorlar mı? <laughs> Çıkıyorlar Evet Mehmet şimdi sudan geçecek. <laughs> Ulan Mehmet ne adamsın ya. <laughs> Haksızsın abi kabul et. Haksızım abi evet. <laughs> o kadar ilk yapma lan. Ne yapıyorsun lan? Baba kaç yaşına bastın? 51. Ben 18. Oo. Oh! Oh! Şey Sina ya. en sevdiği oyuncağı kaybetmiş küçük kız taklidi. <gülüyor> <gülüyor> abi bazen kimsenin umurunda değil mi şimdi bir hissediyorum ya? Hı hı. Efendim? Ne? Çektiler. böyle bir kız Böyle Onu da, da çektiler. Küfür etti. Hakan Epçan çekti. Çekti. Yavaş git sana. İn araba. İn arabada. İn araba. Tamamdır. Tamamdır. Görüşmek üzere. <laughs> tamam. Tamam kapayın artık hadi. Youtube kanalı alttaki linkte subscribe ederseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Yeah, yaptım. We have to kill James. First, let's eat chocolate. Chocolate. Taneli, it's delicious. Let's kill him now. <laughs> Halkın bıyığıma karşı olan tepkisi sonuç verdi ve bıyığımı tamamen kestim. Herkes rahat olabilir arkadaşlar. Bakın. Ya şu trafiğe bak ya. Aa, açıldı trafik. <laughs> Egean 23 Mayıs saat 8'de. <laughs> 23 Mayıs'ta mı? <gülüyor> <gülüyor> Kimse yardım etmiyor. Yardım et demiyorsun ki. Demem mi gerekiyor? E desen ederiz. Şımarık. Kemer öptü ya. Abi ben şu sen şey yap. Şunu oradan getir bakayım. Sen kemeri al. Alamıyorum abi kemeri. Sen Fün şey Fün yap. Aa bir sana sonra bir şey söyleyeceğim. Anne! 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 Ha, ne haber? Aa bu filmin adı ne? KT bu mu? O niye öldü ya? Bu filmin adı neydi ya? Asıl şeyden... Şeyler... Niye yüzünü kapıyorsun? Çok çirkinim çünkü. Ha ondan. Necat. Hey, Söyle Efendim. Efendim Fatih abi. Efendim abi. <laughs> wow. Tamam. Allah'ım tamam. önemli değil. Speak Turkish? No Turkish. Okay. Say yavşak. Mesut gel gel. <laughs> Mesut'a de Mesut. Sen geç. Sen geç. Ol, sen geç. Sen geç. Ay bu karıdan nefret ediyorum. Niye arıyor ki beni pis karı? Alo hayatım benim nasılsın? İngilizler. Good morning my love. İspanyollar. Buenos dias. Türkler. Hemen çaya koydum mu? How to speak Turkish? If you want to say, are you kidding with me? Repeat after me. Hadi lan. <laughs> Önce lafa bakarım laf mı diye Sonra adama bakarım Orada mı diye Gitmiş olabilir çünkü Ahmet mi o? A Ahmet Ahmet! Ahmet! Değilmiş değilmiş Nazir gaza bas Nazir bas git git Nazir çabuk 2 3 Kıbrışma! Kıbrışma! mı? Çok komik değil mi ya? <laughs> Baya komik oğlum. <laughs> çok komik ha. Gerizekalı çok komik. Ha? Go. YouTube'a Necet Uygur ve Sina Özer yazıp videolarımızı oradan da izleyin çünkü sizinle YouTube'dan daha uzun videolarla birlikte olabiliriz. <laughs> evet Necat, X kaç? <laughs> Allah belanızı versin. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım ot. Çıktı kaçı kalınlar. Yemek bulamıyorlarmış efendim Hastayız Baba sınıfta üçüncü oldum Okulda kaçıncısın? Kıncıyım <laughs> <laughs> Twitter ve Facebook'tan dört parmağın mı var diye soruyorlar <laughs> Ne alaka <laughs> abi Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı hatırlıyor musun? <laughs> evet Adı neydi onun ya? Ekrem miydi? Türk iş, Türk iş. Ne yaptın Nardis'in? You know what? I was just hanging around and she came suddenly and. Efendim Meknet abi, efendim abi bir saniye. Of soru cevaplar mısınız ben? Bak uyuyamam gerçekten. Telefon kapandıktan sonra. Hayır kim caksın bir bu. Nesini beğeniyorsunuz biri? Hayır çok saçık kapat sen ben arayacağım seni. Kızlar. Aşkım aşkım seni sevmiyorum dedi. Saçım arkaya attı sonra da öptü. Erkekler. Öptüm. Anne ben çıkıyorum. Nereye? Şimdi. Açta dönce Hoşumuza gelene. Ölecek oğlum ölecek. Aa Besat Abi bir imzanı alabilir miyim ya? Oğlum bozuk yok ya. İmza abi imza. Abi nasıl söyleyeceğim sevdiğimi ya? Denemeler. Seni çok seviyorum. Benim için farklı. Ya, tamam. Kızın karşısında. <laughs> evet arkadaşlar. ben çok şanssızım oynamayayım. Ya abi al işte bir de yazıyla sıfır geliyor ya. Abi tuzu versene ya. Biz sizi 6-0 yendik oğlum. Bizim de UEFA kupamız var. Ne alaka lan? Ne bileyim sen başlattın. Sen beni bilemedin kendine gelemedin. Yo.